Mutluluk her yana hakim oldu. Umutlar yeşerdi. Kayıplar yürek yaktı elbet. Nice canlar yitip gitti, nice ocaklar söndü. Lakin, lakin yitip giden her şeyin üstünü tertemiz başlangıçlar aldı. Yepyeni çiçekler açtı. Yepyeni mutluluklar, yepyeni heyecanlar. Bir sofra etrafında geleceğine umutla bakan insanlar vardı. Ekmek kavgası olmadan bir arada huzurla yaşayan güzel insanlar. Çünkü zulüm artık bitmişti. Celal Ağa'nın ateşi sönmüş, kendisi de konağı da yok olup gitmişti. Ondan geriye hiçbir şey kalmadı. Ömer ve Sultan o karanlık geceyi aydınlattılar. Huzurla uyuyabilirsin artık. Onlar haklarını aldılar. Hem kara ağacın kaderini değiştirdiler, hem de kendi kaderlerini değiştirdiler.
Huzurla uyu Osman'a. Huzurla. Haydi bakalım.